Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mayasız hamurdan tavada börek yapacağız. Daha doğrusu gözleme. Yapımı çok kolay. Yoğuruyorsunuz ve hemen başlayın. Çayınızı demleyene kadar börekleriniz hazır. Hemen başlıyorum. İyi seyirler. üç su bardağı ılık suyumuzu yoğurma kasemize alalım. iki yemek kaşığı zeytinyağı. Şayet zeytinyağı yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. iki tatlı kaşığı da tuz ekleyip tuzumuz hafif eriyinceye dek karıştırdıktan sonra yedi buçuk su bardağı unumuz var. Ee, sevgili arkadaşlar, un miktarını göz kararı ekleyebilirsiniz. Orta yumuşaklıkta bir hamur olacak. Ama yedi buçuk su bardağı bende tam denk geldi. Her zaman olduğu gibi kaşıkla hamurumu topladım. Daha sonra elimle birkaç dakika yoğurdum. Oldukça güzel, orta yumuşaklıkta güzel bir hamur elde ettik. Hiç beklemiyoruz çünkü mayalı hamur değil. Çok az un serptiğim tezgahıma alıyorum ve bezeliyorum. Ee, hemen belirtmek isterim sevgili arkadaşlar, bu hamurla bildiğimiz lavaş da yapabilirsiniz kahvaltıya. Sadece lavaş yapın, peynirle, zeytinle sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi börek olarak da kullanabilirsiniz. Tavamın büyüklüğüne göre mandalina büyüklüğünde bezeler aldım. Baktınız ki tavanız küçük, bezenizi daha küçük alın. Benim tavam yirmi sekiz santimlik bir tavaydı. Bezelerimizi aldık. Kurumaması için bir poşete geçiriyoruz ve ıspanaklı harcımı hazırlıyorum. Tüm malzemelerimi hazırlamıştım. Ispanağı bir salata kurutucusunda iyice kuruttum. Hiç su kalmayacak şekilde. Ve ince ince doğradığım ıspanağımı kaseme alıyorum. yüz gram kadar beyaz peynir. iki tane domates kabuğunu soydum ve minik minik doğradım. iki tane sivri biber yine minik minik doğranmış. Ve bir tane büyükçe bir soğan. Yani soğan çok güzel lezzet verdiği için soğanda cömert olabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, acı pul biber ve tuz ekliyorum. Karıştırma işlemini elimizle yapıyoruz ama şöyle hafif hafif havalandırarak, yani nazik nazik, öyle e, haldır küldür yapmayalım ki ıspanaklarımız e, suyunu salmasın. Ve bezelerimizi açmaya başlıyorum. E, mümkün olduğu kadar az unla açarsanız çok pırıl pırıl e, güzel börekleriniz olur ama çok unla açmışsanız da e, sorun değil. Onu en sonunda çırpıyorum zaten. E, o da hiç problem değil. Açtıktan sonra elime aldım. Sağ elimle sol elime geçiştirerek çırptım ve tekrar tezgahıma seriyorum.
Hazırlamış olduğum ıspanaklı harcımı da içerisine ekledim. Aslında bunu yarım ay şeklinde katlanarak pişer ama ben e, krep tavasında, yuvarlak bir tava zaten, böyle üst üste alarak pişiriyorum. E, belki bu size de minik bir e, kolaylık sağlar. Çünkü bu şekilde hem tavanızın komple hepsini kullanıyoruz, hem de daha büyükçe güzel böreklerimiz oluyor. Kenarlarını iyice kapattıktan sonra hemen tavama transfer ediyorum. Isınmış tavama böreğimi bıraktım. Sıfırdan dokuza kadar derecesi olan ocağımın altı ile yedi arasında gidip gelerek böreklerimi pişirdim. Yani çekişe çekişe ağır ağır pişirelim ki hiçbir yerinde çiğ kalmasın, harcımız da güzel pişsin. Böreğim pişti, kenara alıyorum. Sıcakken hemen yüzeyine biraz tereyağı sürdüm. Lezzeti daha da artıralım. Bütün böreklerimiz servis için hazır. Bu şekilde dürüm yaparak servis edebilirsiniz. Hem çok pratik oluyor, yapması da çok kolay. Doku testine hemen geçiyorum. Mayasız bir hamurdan yaptığımız için mayasız hamur mayalı hamura nazaran çok daha az su emecektir. Dolayısıyla böreğiniz daha uzun süre çok daha güzel kıvamlı kalıyor. Mayalı hamura nazaran tabii ki. Çok güzel oldu. Umarım yarın belki kahvaltı hemen yapmak istersiniz. Dediğim gibi her türlü uygulayabilirsiniz. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.